Bir garip yolcuyum ben hayat yolunda. Yolunu şaşırmış kulların eyleyim. Dolaştım durdum şu yalan dünyada biraz. Olsun, ben de gönlüme eyleyim. Beyhude gezdim hep, şu alemi yollarda geçti. Hep çileli ömrüm yorulmak bilmedi. Bu yorgun bedenim hayata karşı hiç bitmedi. İnan benim de sitemim. Bir garip yolcuyum ben hayat yolunda. Umutlarım vardı hala, sevda kokuyordu gözlerim. Geleceğe dair hayallerimi yıktınız. Yıkmasaydınız keşke. Umutlarım yeniden yeşerecekti belki de. Gelecek benim umudumdu çünkü. Yaşama sebebimdi. Onlar da benim. Sen hancı ben yolcu. Bitmedi gitti. Bu hayatta en son yolculuğumdu belki de benim. Bir garip yolcuyum ben hayat yolunda. Özlemleri de birlikte götür, götürüyorum sılaya doğru. Yorulmadan, bıkmadan, usanmadan öylece. Durup beklemişim özlem duyduğum yarınlara. Çekip gitmişim sevdalı gönüllerden. Hani hasret kokulu mektuplarım nerede şimdi? Ben görmeyeyim diye hepsini yakıp küllerini denize attın öyle mi? Hadi yüreğimi de yak yakabilirsen. Bir garip yolcuyum ben hayat yolunda. Sevdalılar bana küsmüş, ben sevdalara uzak diyarlardan sesleniyorum sana. Al götür beni de, hasretliğin olmadığı sevdalılar diyarına. Bir garip yolcuyum ben her durakta. Kaybettiğim sevdamı arıyorum özlem kokan sokaklarında.
İşte geldim, işte gidiyorum şu fani dünyadan bir tek yüreğime bir yokmuş. Şu koskoca dünyada, şu koskoca hayatta. İsmail Derya Boz.